Merhaba kızlar, nasılsınız?
Merhaba. Merhaba ben iyiyim. Ben iyiyim.
Kedi kız çok tatlısın. Chelsea harikasın.
Sen de kardeşim.
Saklambaç oynayalım mı?
Oynayalım ben sayacağım.
Sen mi sayacaksın?
Hayır, hayır ben sayacağım.
Say o zaman. Ya birini sayın.
Bir, hayır sen ben.
Hayır ya, durun ya.
Hayır.
Kavga etmeyin.
Ben. Ben. Ben.
Kavga etmeyin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Saklandı. Saklan saklan saklan.
Öyle mi? Sağım sobe. Saklanmayan hep be. Anne senin ayağını görmüşüm be sobe.
Ya hayır ya. Sakın ben soba yapacaktım. Elif nerede ki acaba?
Şöyle gezinelim. Hı hı. Güzel kokuyor ama şurada da bir elini gördüm. O ben bence onu.
Aa, sobe sobe.
Sadece. Hayır ben sobeledim.
Yok.
Hayır ben ben ben.
Ya kavga etmeyin ya. Kavga etmeyin.
Kim ilk önce sobeledi?
Ben.
Ben.
Ben sayıyorum. Hadi saklanın.
Tamam.
Saklanın hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm sağım sobe saklanmaya nebe. Geliyorum kızlar. Ben geliyorum. Çık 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 çık. Elif neredesin? Mina neredesin? Gördüm seni, gördüm seni kedi kız. Sobe, sobe, sobe.
Ay bu kedi kız değil.
Elif çekil oradan kıza bakacağım. Kedi kıza bakacağım. Aa burada sobe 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 gördüm sizi.
Tabii yakalandı.
Ha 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 ha. Ayak saymacı oynayalım mı kızlar?
Anne yerim.